Arkadaşlar selamlar. Saat sabaha karşı 4'ü çeyrek geçiyor ve beni yine uyku tutmadı. Aslında ben bir burjuva olduğum için genelde herkese böyle uyanın dedikten sonra uyumaya devam ederim yani. Ama konumuzun bununla alakası yok. Ben bugün ChatGPT'ye bir soru soracağım. Dedim ben sorumu sorarken sizler de şahit olun yani. ChatGPT, sana bir şey soracağım. Cumhuriyet'in ilk 80 yılında cezaevlerinde ortalama kaç insan bulunuyordu? Ve son 20 yılda yıllık ortalama kaç kişi bulunuyor? Bana söyler misin?
Cumhuriyet'in ilk 80 yılında cezaevlerinde yıllık ortalama olarak yaklaşık 30 bin civarında insan bulunuyordu. Son 20 yılda ise bu rakam ciddi şekilde artarak yıllık ortalama 250 bin civarına ulaştı. Bu artış cezaevi kapasitesinin ve mahkum sayısının zamanla ne kadar büyük oranda yükseldiğini gösteriyor.
Sanırım adalet sistemimiz çok iyi işliyor diye oldu değil mi bunlar hep?
Cezaevi nüfusunun artması her zaman adaletin daha iyi işlediği anlamına gelmiyor. Bazen sosyal, ekonomik ve politik faktörlerin de etkisi büyük oluyor. Yani bu durum çok boyutlu ve karmaşık bir tabloyu yansıtıyor.
Ne demek istiyorsun? Açık konuşur musun? Anlayacağım şekilde.
Tabii şöyle söyleyeyim, cezaevlerindeki kişi sayısının artması adaletin daha iyi işlediği anlamına gelmez. Bu artış daha çok yasaların sertleşmesi, suç tanımlarının genişlemesi ya da toplumsal sorunların artması gibi faktörlerden kaynaklanır.
Ya sen bir şey bilmiyorsun ChatGPT.
Yani
İyi geceler. İyi geceler arkadaşlar.
uyanmak için önce gerçekleri kabul etmelisin Alihan. İyi geceler.